Merhaba arkadaşlar, yeni bir günden yeni bir vlogumuza hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi açılışımı dışarıda yapıyorum. Çünkü neden? Yiğit'i oyun alanına götürüyoruz arkadaşlar. Bu hani böyle zıplama, çocukların eğleneceği bir şekil. Hava güneşli duruyor ama biraz serin. Yiğit şu an şöyle gördüğünüz gibi şuraya geldik. Şöyle Süleyman da bize geldi. Pazar çünkü biliyorsunuz. Eve gittim mi tabii ki yemek falan yapmam lazım daha. Ama biraz dedik Yiğit bir oynasın etsin. Biraz enerjisini atsın. Biraz bir şeyler çekerim. Bakalım artık arkadaşlar. Bir gün bu videomun arkasına da inşallah yemek bir şeyler yaparsak eklerim. Yoksa bir gün bakacağız. Evet, Yiğit sabır, çok sabırsız. Şuraya arkadaşlar şöyle dolaplara biz eşyalarımızı koyuyoruz. Böyle çipimiz var. Değil mi oğlum? Evet, şöyle burası giriş yeri. Şu şekil bir girişimizi yapalım. Ondan sonra içeride devam çekeriz. Kilitledin. Ha, kilitle, anahtarı bana ver. Evet arkadaşlar, biz girişimizi falan yaptık. Şu şekil oyun alanına geldi. Ama Yiğit bakalım nerede oynayacak bilmiyorum arkadaşlar. Şu şekil, burası çok büyük biliyorsunuz. Her zaman geldiğimiz yer. Çünkü biz buraya senelik kart ödüyoruz biliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle oyun yerleri var. Şu şekil yukarılarda da var. Şöyle. Evet, Yiğit her zamanki gibi gene zıplıyor. Süleyman da oturdu buraya. Evet. Hadi anneciğim sen zıpla, biz sana bakalım. Evet, bugün biraz Yiğit enerjisini atsın değil mi? Bugün biraz Yiğit atlasın. <laughs> Evet. Hadi bak, babasına diyor ki kalk. Hı. Valla arkadaşlar burası çok güzel oluyor. Çünkü neden derseniz hani çocukların enerji atacağı yer gerçekten de. Çünkü çok güzel. Bir de iyi oluyor. Akşama bir güzel uyur. Yarın zaten anaokulu var. Bu şekilde arkadaşlar. Burası böyle bizim çok güzel. Arkadaşlar yukarı doğru tırmanıyor. Şöyle kendimi de biraz göstereyim değil mi? Vallahi bir gün öylece çıktık. Hiç doğru düzgün bir şey de yapmadım. Dünden beri çünkü biliyorsunuz ki kurabiyeleri yaptım hani hediyelik. Onlar şimdi şöyle tırmanıyor ama nereye tırmanıyorlar bilmiyorum, gözüküyor. Bakalım nereye gidiyorlar. Herhalde yukarıda zıplayacak Yiğit. Çünkü yukarıda da zıplama yeri var arkadaşlar. Şöyle top oynama yerleri de var. Şu şekil. Evet, yukarıda zıplıyorlar. <gasps> Çocuğu babasına sarılıyor. Bakalım nereye gidecekler. Herhalde kayacaklar. Şurası şöyle kayacak arkadaşlar. Zaten Yiğit her yeri biliyor. Ama gene de Süleyman her zaman yanında gidiyor. Ne olur ne olmaz diye. Evet, Yiğit böyle geliyor babasıyla. Gördüğünüz gibi.
So schnell, ne?
Valla bir gün Yiğit her yere gidiyor arkadaşlar. O yüzden bakalım. Evet, şu şekilde arkadaşlar, şöyle. Şuralarda var. Şöyle size göstereyim. Çok güzel çocuklar için. Çok güzel bir oyun alanı. Şöyle. Yiğit karar veremedi o yüzden. Bakalım şöyle yukarıda tırmanabiliyorlar. Yiğit her zaman çıkıyor arkadaşlar. Tırmanıyor. Şu şekil. Onlar şimdi hani size şöyle göstereyim. Şurası şey arkadaşlar, böyle yeme içme yerleri de var. Yiğit. Evet, şimdi Süleyman'la Yiğit oynuyorlar. Onlar oynasın. Bugün ben biraz dinleniyorum.
Çocuğun olduğu yere gidiyor.
He. Yukarı mı? Hı, yukarı kata çıkıyormuşuz. Arkadaşlar yukarıdan şöyle gözüküyor. Şurası da bisiklet bölümü. Bunun ikinci katı da var. Yukarı bölümü de var arkadaşlar. Şöyle çıkıyoruz. Şu şekil. Şöyle yukarı bölümü de var çünkü. Ama Yiğit nereye istiyor bakalım, göreceğiz. Onunla da Hı?
Gol oluyor gel.
Top oynamak istedi ama burada da top yokmuş bugün arkadaşlar. <laughs> Yapacak bir şey yok. Değil mi oğlum?
At babaya.
Bir gün top kalmamış. Basket mi yapacaksın?
Bak böyle yapayım.
Çocuklar hep götürmüşler.
Oley. Gel. Al, seni kaldırayım. Al. Al, tut tut. Atalım. Tut.
Hı.
At. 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 Atsana. Böyle yapacağım bak. Bak bak. Bak tut tut.
Hı.
Atacaksın. Sallanacaksın ondan sonra.
Hı.
Tamam mı? Gel burada bir kale yapalım. Gel.
Oo, bitti bitti bitti.
Gel. Gel sana da gel. Gel. Gördün mü? Bak bak bak.
Hadi bir daha.
Oraya geç. Orası olmaz. Orası bizim. Orası olmaz. Yiğit, orası bizim. Nereye gittin sen? Nereye gittin?
Bir, iki, üç. Ya Allah.
Ha şöyle size kısa kısa çekeyim arkadaşlar. Bugün valla ben hiç halim yok. Niyetli olunca çok zor oluyor ama ne yapalım? <laughs> Maksat çocuklar eğlensin, değil mi anneciğim?
Du bist zu schwer. Du bist zu schwer. Du bist viel zu schwer. Du bist viel zu
Evet, Yiğit'le babası şu an koşuşta arkadaşlar. Orucunuz nasıl gidiyor? Niyetiniz nasıl gidiyor arkadaşlar? Umarım iyi gidiyordur. Bu arada sizler ne yemek yapıyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Belki bana bir fikir olur. Ben de çünkü ne yapacağımı bilmiyorum gerçekten. Düşünüyorum çünkü. Ne yapsam diye hiç bilmiyorum. Bakın şimdi Yiğit geliyor. Bugün akşama ne yemeğimiz var? Hiç aklıma bir fikir yok. Değil mi oğlum? Evet, Yiğit yorulmuş bir hali var. <laughs> Onun için tam olarak bilmiyorum ama bakalım arkadaşlar. Bir de onlara göz atıyorum, bakıyorum hani ne yapıyorlar diye. Koşuyorlar çünkü bazen Yiğit gidiyor hemen başka yere. Ama çünkü yorulmuş gibi bir <laughs> hali var. Biraz böyle Yiğit eğlenir eder, ondan sonra gideriz arkadaşlar. Çünkü iftar saatinde bugün bir şeyler yapacağız ama ne yaparız bilmiyorum. Bakalım. Merhaba arkadaşlar. Ben ne yapıyorum şimdi? Vallahi arkadaşlar biz iftarımızı yaptık. Doğrusu oyun alandan geldik. Eve geldik. Ben hemen yemek pişirdim. Ne pişirdim dersem arkadaşlar, Süleyman dedi ki kendini boşa hiç yorma bir gün dedi. Makarna yaptım, yanına sebze yaptım. Hani öyle yedik. Hani makarna sebzeli yedik. O arada da şu yemeğimizi yedik. Herkese hayırlı iftarlar diliyorum arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum ben o arada işte mutfağımı falan toparlarken yoğurdum bitmiş arkadaşlar. O arada bir de yoğurt mayalıyorum. Biliyorsunuz size yoğurt mayamı zaten göstermişim arkadaşlar. Nasıl olduğunu biliyorsunuz. Vallahi kusura bakmayın, üzerimi de değiştirdim. Hatta rahat şeyler giyindim. Çünkü ev hali daha <laughs> iyi oluyor arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim. Biz eve girdiğimiz zaman hani kimse gelmezse hemen ne yapıyoruz? Üzerimizi değiştiriyoruz arkadaşlar. Bugün de iftarımız böyle oldu. Umarım videomu da beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bugün oyun grubuna gittik. Hani oyun alanına gittik, öyle söyleyeyim. Oraya gittik hani. Şimdi ben ne yapıyorum? Ortalığı toparlıyorum. O arada da çay demliyorum. Yani çay, biliyorsunuz ki çaymatik Karacan var. O demliyor.
Hani değil mi anneciğim? Yiğit de yanımda. Süleyman'dan bir iki bir şey lazımdı. Onları almaya hemen gitti. İftardan sonra birazdan gelir. Çünkü yarın Yiğit anaokulu vardı. Ben unuttum çünkü Yiğit'in anaokulu var arkadaşlar. Normalde aslında tatil var ama ben Yiğit anaokuluna gitsin yani evde sıkılmasın diye. Tabii ki de ne yaptım? Yiğit'i anaokuluna hani tatillerde gitmesi için yazdırdım arkadaşlar. Bir şey olmazsa gidecek tabii ki. Bakalım. Değil mi? Bu hafta çünkü cuma günü cenazemiz var. Kurabiyelerimin hani şekline bayıldılar tabii ki. Tam 45 tane yapmışım arkadaşlar. Birkaç tane fazla yapmışım. Çünkü onlar benden 35 istemişti. Ama dediler hani birkaç tane fazla olursa dediler hani bir şey olmaz dediler. Sonuçta dediler hani belki gelen olur. Olur ya hani biri katılabilir diye. O yüzden de birkaç tane fazla yaptıydım. Gerçekten de çok güzel oldu. Gerçekten çok şirin oldular. Ben de çok beğendim. Pastamı da inşallah onu da yapacağım. Ve iki tane kekim var daha. Onları da yapacağım ama onları perşembe yaparım. Perşembe alacaklar. Çünkü artık perşembe sabahtan yapar bitiririm arkadaşlar. Gözüme bir şey girdi galiba. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Biz şimdi çay içeceğiz. Artık Süleyman da birazdan gelir. Biz çayımızı falan içeriz. Saat çünkü şu an saat 8.30'a geliyor arkadaşlar. Ben bayağı bir geç açtım kameramı. Çünkü yoğurt falan mayaladım. Çünkü yoğurdum kalmamış. Bir büyük bir de küçük yaptım. O yüzden kanalıma abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için de teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı sahurlar arkadaşlar. Ya da hayırlı iftarlar. Öyle söyleyeyim size. İki şekilde. Kanalıma abone olun, destek olun arkadaşlar ve bir like bırakın.